Merhaba, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün C X O Günlükleri webinar serimizin kırk altıncı yayını ile birlikte beraberiz. Ben Aynur Ülger, İkaros and Partners İnsan Kaynakları ve Eğitim Danışmanlığı şirketinde B T İş Alım Danışmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün yine çok kıymetli konuğumuz Casper Türkiye Kurumsal Pazarlama ve İletişim Direktörü Sayın Ahmet Beliktay ile birlikteyiz. Ee, Ahmet Bey, yeniden hoş geldiniz. Ee, öncelikle sizi yakından tanıyabilir miyiz diye sorarak başlamak isterim.
Hoş bulduk, merhabalar. Ee, e, ben Casper Bilgisayar'da üç yıldır çalışıyorum. Yaklaşık on dört yıllık iş tecrübem var. Ee, hem reklam veren hem reklam alan tarafta birçok e, de, farklı departmanda çalışma imkanım oldu. Ee, şu anda da üç yıldır bu görevi burada icra ediyorum. <clears throat>
Teşekkür ederiz. Ee, Türkiye'nin teknoloji alanında dünyadaki en önemli temsilcilerinden ve Türkiye'de de dijital dönüşüme yön, ver, yön veren lider markalardan Casper şirketinde pazarlama ve iletişim direktörü pozisyonunda görev alıyorsunuz. Kariyer yolculuğunuzu değerlendirecek olursak neler söylemek istersiniz?
Ee, ben açıkçası hani kariyer yolculuğumu şu şekilde değerlendirmek istedim. Ee, insanlar e, kariyerlerine başlarken en temelde kendilerinde e, değerli bir şey keşfetmeleri gerekiyor. O da bence merak ve öğrenme duygusu. Ben çok meraklı, çok e, öğrenmeye açık biri olmaya çalışıyorum. E, bunu yaparken de olabildiğince e, mezun olduğum okulda merak duymam gereken şeyin aslında e, yarın öbür gün mesleğim olacak olan e, şey olduğunu fark ettim. E, açıkçası bu kariyer yolculuğumda ilk başta öğrenmem gereken şeyleri reklam ajanslarında öğrendim. Daha sonra e, Eti, e, Sarar gibi kurumsal şirketlerde çalışarak buralarda reklam yatırımlarının nelere göre yapıldığını öğrendim. En sonunda tekrardan birkaç ajansta yöneticilik yaptıktan sonra da e, dijital dönüşüm arayan, dijital dönüşümün bu kadar hızlandığı e, son beş yılda e, bir fark yaratmak isteyen e, bir bilgisayar şirketinde işe başladım. Açıkçası ben bu noktada da birazcık şanslı olduğumu düşünüyorum. E, çünkü çalıştığım reklam ajanslarında da çok iyi ekiplerle çalıştım. E, çalıştığım markalarda da çok iyi ekiplerle çalıştım. E, hatta şu anda çalıştığım şirkette de açıkçası yeniliğe çok müsaade eden bir e, yönetim kuruluyla çalışıyorum. E, bu sebepten dolayı da yeni e, kariyerine başlayacak kişilerin öncelikle merak duymaları ve gerçekten de e, merak duydukları şeyi yapmayı öğrenmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bilmek, e, yani teoride bilmek pratikte karşılığı olmuyor. Hem bilip hem uygulamak çok daha faydalı oluyor. Ben şahsen e, üniversite birinci sınıfta aldığım dersleri hala hatırlıyorum. Yani bu gerçekten hani şey değil, hani Türkiye'de hep bize şey öğretirler ya, okullar kuramsal eğitimi öğretir ama pratikte e, çoğu kişi bunu hayata geçiremez diye. E, ben açıkçası bu noktada birazcık şanslı olduğunu düşünen insanlardan.
Teşekkür ederiz kıymetli cevaplarınız için. Ben hızlıca diğer sorumuza geçmek isterim o halde. Casper, Türkiye'nin ilk yerli ve büyük bilgisayar üreticisi. Şirket olarak da zamanla e, üretim yetkinliklerinizi aslında artırdınız. Telefon, tablet derken artık anakart üretimi de gerçekleştirmektesiniz. E, bu konunun detaylarını da sizden dinlemek isteriz.
Ee, şöyle, e, Casper birçok fazla ürün grubunda üretim yapan bir şirket. E, bu sebepten dolayı da e, üretim yaptığı gruplarda olabildiğince hem e, uzmanlığını tüketicilere ulaştırmaya çalışıyor, hem de satış sonrasındaki hizmet ve servislerini geliştirmeye çalışan bir şirket. E, biz tablet, telefon, e, laptop, e, bilgisayar, e, kurumsal bilgisayar ve oyun bilgisayarı şeklinde birçok e, üretimimiz mevcut. E, oyun bilgisayarı tarafında zaten sektörde güzel takdir görmüş Excalibur isimli bir e, oyun bilgisayarımız var. E, bu bilgisayarımızın tüm üretimini gene Türkiye'de kendimiz yapıyoruz. E, gene yerli telefon üreticileri içerisinde anakart üretimini kendi ülkemizde yapan tek üreticiyiz. E, yani telefonun uçtan uca tüm üretim süreçlerini kendi ülkemizde yapıyoruz. E, bizim üretim tarafında e, yerli üretici olarak ülkemize en temel katma değerimiz, e, ülkemizde e, kullanılan çoğu teknoloji ürününün dışarıdan e, ithal edilen e, ve ihraç edilmeyen ürünler oluyor olması. Biz şu anda hem ürettiğimizi ihraç edebiliyor hem de know-how'ı içeride e, tuttuğumuz için de kendi insanımıza e, faydalı şeyler üretebiliyoruz. Örneğin e, birçok global marka herhangi bir ürünün e, özelleştirilebilme, yani konfigüre edilebilme imkanı sunamıyor. Yani bir bilgisayar aldığınızda o bilgisayarın işte anakartını, işte işlemcisini ya da işte e, ekran kartını yenileyemiyorsunuz. Birden fazla şey kullanamıyorsunuz. E, biz de sadece bir modelimizin, Excalibur G dokuz yüz on bir modelimizin on bir bin farklı va-, e, versiyonunu kendi internet sitemizden kendiniz inceleyerek, düzenleyerek yapabiliyorsunuz. Bu da aslında tüketicinin istemiş olduğu en temelde, e, daha doğrusu kullanmak istemiş olduğu, tasarlamak istemiş olduğu bilgisayarı rahatlıkla kullanmasına imkan sağlıyor.
Çok teşekkür ederiz detaylı bilgileriniz için. Bir diğer sorumuza geçiyor olacağım. Ee, yakın zamanda prestijli bir araştırma şirketi tarafından üst üste üçüncü kez bilgisayar sektörü kategorisinde birincilik ödülüne sahip oldunuz. Öncelikle kutlarız bunun için. Ee, ayrıca Uluslararası Web Mükemmellik Ödülleri yarışmasında da Consumer Electronics kategorisinde bir ödülle buluştunuz.
Teşekkürler.
Ee, bu başarının, bu başarının altında yatan sebepler nelerdir? Siz bu başarıyı nasıl tanımlarsınız? Dinlemek isteriz.
Yani bu başarının tanımını şu şekilde e, yapmak isterim. Tamamen ekip arkadaşlarımızın başarısı. E, çünkü iyi bir iletişim ekibimiz var. E, çalışan tüm ekip arkadaşlarım çok özverili, çok e, elinden e, gelenin en iyisini yapan insanlar ve en temelde hepsi daha önceden e, sektörde çok güzide şirketlerde çalışmış ve şu anda da e, Türkiye'nin bu değerli markasına gönül vermiş insanlar. E, gene e, bir başka e, kişilere e, yönelik de söyleyebilirim bunu. İyi bir üretimimizin olması, tüketicimizi aldatmıyor olmamız, satış sonrası iyi servis sunuyor olmamız ve açıkçası reklam bir sözdür ya, hani tüketiciye verdiğimiz bir sözdür. Yani ya da işte Unique Selling Proposition'ı gösterdiğimiz bir şeydir. Yani markanın vaadini gösterdiğimiz bir şeydir. Casper bunu otuz yıldır yapıyor. otuz yıldır da tüketicisine en, en değerli olan şey güveni veriyor. Satış sonrası desteği veriyor. E, açıkçası son üç senedir de e, ben e, çok güzel bir ekiple çalışıyorum. Kendi e, kurumsal iletişim ekibim ve işte e, müdür e, ekipleriyle. E, onların sayesinde açıkçası bu güzel ödülü aldığımızı düşünüyoruz. Teşekkür ederim bu arada.
Umarım daim olur diyelim o halde. Ee, bir diğer sorum da aslında demin de cümle arasında birazcık oyun e, bilgisayarlarımıza girmiştik.
Sağ olun.
E, dünyada ve ülkemizde de oyun sektörü ivme kazanmış durumda. Şirket olarak sizin de oyun ekosistemine verdiğiniz önemi biliyoruz. Excalibur seriniz bu alanda güzel bir örnek teşkil ediyor. Oyun bazında konuşacak olursak ilerleyen dönemlerde daha farklı stratejileriniz olacak mıdır?
E, şimdi şöyle, e, biz e, olabildiğince oyun ekosisteminin e, sisteminde yer almaya çalışıyoruz. Yıl, her yıl e, birçok turnuva yapıyoruz. Bu turnuvaları yaparken aslında hem oyuncuların kendilerini sergilemelerini hem de bizim onları daha fazla gözlemleme imkanı e, elde etmeyi umuyoruz. Bunu yaparken de e, aslında oyun ekosisteminin her geçen yıl e, ülkemizde büyüdüğünü de görüyoruz. E, açıkçası e, önümüzdeki dönemlerde ekran kartının e, çok daha performanslı çalışma isteğinin ortaya çıktığı oyunlar daha fazla hayatımıza e, dahil olacağını düşünüyoruz. E, ve buna ek olarak da birazcık insanları hareket ettirmeye yönelik mobiliteyi arttıracak oyunların da e, açıkçası önemli bir e, şey olacağını, hani kullanımı olacağını düşünüyoruz. Dünyada Pokemon Go örneğin ciddi kullanılıyor, çok ciddi kullanılıyor. E, hem insanları hareket etmeye teşvik ediyor, hem sosyalliği sağlıyor. Aslında şu anki bilgisayar oyunlarının en temelde en, e, yaşadıkları en büyük sorun e, her birinin e, fiziki sosyal hayatı olumsuz etkileyen e, şeyler olarak görünüyor, zevkler olarak görülüyor olmaları. E, önümüzdeki dönemde açıkçası bunu e, aşabilen oyunlar e, uzun vadede faydalı oluyor olacaklar. Zaten Metaverse'de dünya baya baya karmaşıklaşıyor olacak.
Heyecanla bekliyor olacağız biz de gelişmeleri. E, güncel bir konuyla devam edecek olursak, pandemiyle birlikte çoğu sektörde durgunluk yaşandı ve yaşanmaya da devam ediyor. Tüm dünya e, dijital dünyaya adapte olmaya çalışırken sizin içinde bulunduğunuz sektör bu gelişmelerin neresindedir diye sormak isterim.
E, açıkçası bunu cevap verirken bir de çip kriziyle beraber cevap vermek isterim. Pandemi ilk patladığında ilk ortaya çıkan sorun çip kriziydi. Ve gene e, ilk hızlı büyüyen şirketler gene teknoloji ve bilgisayar, e, yani teknoloji hisseleri, teknoloji şirketleriydi. E, pandemiyle beraber teknoloji ihtiyacı, üst performans bilgisayar kullanma ihtiyacı her zamankinden daha fazla e, oldu. E, bu artışı gözlemlediğimizde biz de içinde bulunduğumuz sektörün içerisinde e, hem en iyi olmayı hem e, işte kapanan A V M'lerin olduğu dönemde, e, birçok mağazanın kapandığı dönemde dijitalleşmeye çalışan bir şirket olarak öne çıktık. E, neyse ki biz bu süreci üç yıl önce e, çok daha erken başlamıştık. Tam pandemi patlamadan önce dijital dönüşümümüzü tamamladığımız için çoğu I T şirketinden farklı olarak e, avantajlı bir şekilde pandemi sürecini geçirdik.
E, yerli teknoloji markası Casper'ın gelecek planlarını da dinlemek isteriz sizden.
E, biz tüketiciyi sıklıkla okumaya çalışan ve okuduğunda da e, bu verilerle beraber de e, üretim süreçlerine şekil veren bir şirketiz. Yani veriyi çok fazla e, merkezimize koyuyoruz. Açıkçası gelecekte de bizim e, planlar, planlarımızda iki tane odak noktamız var. Bir tanesi veri, diğeri de tüketici. Veri ve tüketici, e, tüketicinin ihtiyacına dayanan şeyleri keşfederek biz onun hayatında davranış ekosisteminin içerisinde kullanmış olduğu teknolojik e, cihazları üretmeye devam edeceğiz. Aslında bizim geleceğimizde tüketicimizle beraber veriye dayalı bir üretim biçimi var. E, umuyorum e, şu anda üretmiş olduğumuz kişiye özel bilgisayar üretimi, kişiye özel e, konfigüre edilebilen cihaz üretimimiz e, ilerleyen dönemde daha fazla artış gösterir.
Umarım e, ümit ettiğiniz gibi devam eder. E, sona doğru yaklaşırken e, pazarlama alanında kariyer yapmak isteyenlere tavsiyeleriniz neler olur, neler olur sizden dinlemek isteriz.
E, şöyle söyleyebilirim. E, çoğu kişi e, pazarlamayı e, markanın çok konuştuğu, markanın çok fazla mesaj ürettiği, markanın çok fazla e, içerik ve iletişim noktası ürettiği bir alan olarak düşünüyor. Öncelikle pazarlama stratejisi ya da pazarlama bir azarlama ya da bir ulaşım e, şeyi değildir, e, tool'u değildir. E, benim e, pazarlamada kariyer yapmak isteyen kişileri öncelikle bir şeyi çok tekrar etmenin e, açıkçası geçerli olmadığını söylemek isterim. İkinci de söylemek isteyeceğim şey pazarlamada kariyer yapmak isteyen insanlara e, kendi beğenilerinin yanılgısına düşmemeleridir. E, çünkü marketing myopia dediğimiz, yani E, çoğu pazarlama profesyonelin kendi beğendiği, kendi hoşuna giden şeyin doğru olduğunu kabul etmesi yanılgısına düşmemeleri gerektiğini düşünüyorum. E, olabildiğince hedef pazarda hedefledikleri tüketici grubunu çok iyi bir şekilde gözlemlemeleri gerektiğini düşünüyorum. E, pazarlamacı yeri geldiğinde çok konuşandır ama e, yeri geldiğinde susup çok dinleyendir. Çünkü aslında bizler bir davranış mühendisiyiz. Biz bir hareket oluşturabilen ve oluşturduğu hareketle beraber de markanın aslında tüketici nezdinde bir e, karşılık görmesine imkan sağlayan kişileriz. Ondan dolayı da kendi beğenilerimizin yanılgısına düşmeyip, dinleyip ona göre konuşmayı öğrenmemiz gerektiğini e, söylüyorum.
Çok teşekkür ederiz cevabınız için. E, son olarak sizi dinleyenlere vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır peki?
E, ben çok teşekkür ederim. Hayatlarından kısa bir zamanı bana ayırdılar. E, umarım anlamlı bir süre olmuştur. E, pazarlama alanında kariyer yapmak isteyen e, herhangi e, biri merak ettiği herhangi bir soruyu ister LinkedIn'den ister mailimden bana ulaşabilir. E, seve seve cevaplamayı e, isterim e, diye özetleyeyim yani. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz Ahmet Bey. Hem kıymetli cevaplarınız için hem de vakit ayırdığınız için. E, bizim ileteceğimiz sorular da bu kadardı. E, C X O günlüklerimiz farklı konu ve konuklarıyla devam ediyor olacak.
Sağ olun.
Duyurularımız için sosyal medya kanallarımızı takipte kalabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.